Basit tariften kırmızı biberli makarna. Malzemeler: bir paket makarna, bir adet kapya biber, iki adet domates, bir yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, üç diş sarımsak. Geniş bir tencerede kaynattığımız suya bir tatlı kaşığı tuz atıp makarnaları on beş dakika pişirip süzüyoruz. Bir tavaya sıvı yağ koyup kızdırıyoruz. Doğradığımız kapya biberi atıp kavuruyoruz. Rendelediğimiz sarımsağı ve domatesleri atıp kavuruyoruz. Yumuşayan domateslerin üzerine salça ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Baharatları atıp karıştırdığımız sosumuz hazır. Makarnamızı pişen sosun üzerine döküp karıştırıyoruz. Makarnamız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.